Bugün size dosyaları bir Android cihazdan Samsung Galaxy A otuz beşe nasıl aktarabileceğinizi göstermek istiyorum. Başlamak için iki cihazda Play Store'u açıp Send Anywhere adlı ücretsiz uygulamayı indirin. Uygulama hazır olduğunda başlatın. Ardından her iki uygulamada da aynı seçeneklere dokunarak kurulumu gerçekleştirin. Öncelikle kabul ediyorum ve onaylıyorum. Ardından onayla, devam et ve izin ver seçeneklerine tıklayın. Şimdi bu açılır pencerede istediğiniz herhangi bir seçeneğe dokunun ve cihazınızın ekranına tıklayın. Son olarak bu Android cihazda sol alt köşedeki gönder seçeneğini ve Samsung'da gönderin hemen yanındaki al seçeneğini seçin. Ayrıca Android cihazda üstteki tüm kategorileri kullanarak aktarmak istediğiniz tüm dosyaları seçin. İşiniz bittiğinde altta seçilenin yanındaki göndere dokunun. Ardından anladıma dokunun ve hangi bağlantı yöntemini kullanmak istediğinize karar verin. Bağlanmak için bu anahtarı girerek anahtar gir bölümüne dokunun, tüm bu rakamları yazın ve al butonunu seçin. Q R kodunu taramak için kullanıcı kılavuzu, kapat ve ekle seçeneklerinin üzerindeki tarama simgesine tıklayın. Kullanırken veya sadece bu sefer seçeneğini seçin ve son olarak cihazınızın kamerasını koda doğrultun. Sonra bekleyin. Gördüğünüz gibi bundan sonra tüm dosyalarım başarıyla gönderildi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.